Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Senin bilirsin tabii.
Evet abi.
Biz hazırız.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Zula'da yeni yeni arkadaşlar geldi. Bugün kimler var grubumuzda? Salih, Yiğit, evet, Bünyamin, İbrahim
Ben buradayım abi.
Ben de buradayım abi.
ve Fevzi arkadaşımız yeni geldi galiba Fevzi.
Aynen.
Evet.
Hoş buldum.
Hoş geldi. Evet.
Hoş buldum.
Zula'da şimdi teke tek mi yapacağız? Nasıl yapacağız? Ya herkes tek mi yapacağız?
Teke tek yapacağız abi.
Tek tek abi her zamanki.
Tamam.
Herkes tek abi.
Daha güzel. O zaman başlayalım.
Ama galibiyet şartı 25 öldürüm. Onu yükseltir misin? 100 falan yap.
Neyi? Ya ben de şu şeyi editlemeye bakalım.
Şey dedim. İyi dedim.
Dakikayı da yükselt, dakikayı da yükselt.
Ne oldu, gözlerim doldu.
Dakikayı da yükselt.
Kardeşim sen videonun vaktini uzatıp
Dakika zaten ben çabuk öldüreceğim için
Evet.
gigabyte'ı yükseltmek istiyorsun.
sıkıntı yok.
Ya söyle abi hadi hadi.
Hadi herkes hazır versin.
Ben hazırım.
Geçelim arkadaşlar.
Evet, herkes hazır verdi. Evet arkadaşlar, başlayalım.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Ben de yap.
Bünyamin beni çok ağlatmıştı. Bu sefer ben seni ağlatacağım.
<clears throat> Göreceğiz abi.
Tıt tırıt tırıt, İntikam.
Bünyamin abi.
Evet.
Kafada.
Bünyamin abi boş yapmaya bak.
Evet.
Bünyamin abi.
Allah.
Bünyamin abi.
Allah.
Efendim.
İçinden geçeceğim abi.
Göreceğiz kardeş.
<laughs>
Hadi bakalım.
Yürü anca Bünyamin
Tamam abi.
Hadi
abiden içinden
Başladı.
bakalım.
geçeceğiz.
Ben de video start verdim. Bakalım kim birinci olacak göreceğiz.
Evet.
Vallahi bu oyunda Salih galiba. Salih ve Yiğit.
Bu sonda.
Abi Feyzi de boş değil.
Evet, başlıyoruz.
Başladık.
İlk kan bende.
Vay.
Bak. Evet, ilk leşimi alamadım. Kötü oldu. Kimi ölmüşüm ben?
Bünyamin sen mi aldın?
Fevzi ölmüşüm.
Evet, ilk kan bende abi.
Bak Fevzi böyle olmaz.
Ya Allah rızası için bıkmadım mı artık?
Böyle olmaz.
Çok iyi, çok iyi.
Fevzi böyle.
Bünyamin'cim.
Pingim var.
Bak ilk bıç geliyor, ilk bıç geliyor.
Her zaman.
Kime gelsin, kime gelsin?
Psikolojim bozuldu şu anda.
Arkadaşlar bomba at nasıldı?
Hadi eyvallah.
Ya Yiğit.
Bomba at. Salih bomba at hangisiydi? Hangi tuş?
Allah.
Neyse ben de
4.
4 pardon.
Allah. Fevzican.
Bu niye ölmedi lan?
Vay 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 vay. Nazım abi neler yapıyorsun böyle ya?
Bu ölmedi ki lan. Nasıl ölmedi? Anlamadım ben. Allah Allah.
Ups.
Bu nasıl bir iştir kardeş?
Oo. Matimax, Matimax, Matimax.
Ya Matimax'ı... Abi orada abi. 42 can.
Fevzican yedin mi sen onu?
Şimdi oyuna adapte olamıyorum.
Hadi be.
Odada bekliyor adam ya.
Evet.
Hadi bakalım arkadaş.
Lider katil olduk. Yapma be. Bak Yiğit böyle olmaz.
Salih abi bak yeni şeyler buldum Salih abi nasıl?
Böyle olmaz.
<laughs> Artık C5'le gezeceğim. Bıçtan sonra C5.
Kafadan mükemmel.
Güzel taktik.
Evet, devam ediyoruz. Arkamdan gelmeyin ha.
Yok abi ne arkası?
Arkalarım, arkalarım. Gelme. <laughs>
Abi ben bıçı oynadığım için
Ah. Salih. Karşılıklı.
Nazo.
Aha.
Alo.
Ya.
Beyler çok özür dilerim.
Ya bu şey
Benim bilgisayar dondu.
bir yargı
Eyvah.
Pingin İbo da GG.
atıyor ya.
Geldim ama.
Bombam iyi yere gitti.
Oo.
Lider katili oldu.
Bombayla aldı.
Hocam nice hocam.
Ah.
Ha,
Çok iyi. Hadi bakalım. Daha yeni başlıyoruz. Isınamadık oyuna. Siz birbirinize vura, vura durun. Ne oluyor lan? Nasıl kaçtı arkadaş?
Abi çok pingim var abi.
Kimin?
Senin abi.
Ne olacak şimdi?
İbo da oyundan düştü. Bünyamin abi de.
Ne yapacağız?
ben geldim şimdi.
Abi gelir abi. Bünyamin abinin bilgisayarı çöktü.
Ben şu anda yüklemedeyim herhalde. Benim de çökecek galiba.
Benim pingim şu an sizde kaç?
Ölmüyorlar lan.
Ya İbrahim.
Şu an bir otur abim.
İbrahim yapacağın işe ya. Evet arkadaşlar Nevada'yı bir silelim ortadan bakayım. Nevada uçarak el satıyor.
Nevada'na.
Dur ben Nevada'nın yayında ghostlayayım Nevada'yı.
Evet, yayını mı kesildi?
Ah.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam, bunun işini bitirdim.
Kötü oldu bu.
Mükemmel. Kaçtı. Ah! Kaçamadı. Zaten onu vursaydık arkadan vuracaktı bizi Nevada.
Fevzican fena oynuyor ya Fevzi. Neler yapıyorsun böyle kardeşim benim.
Efendim abi.
Abi ses kasıyor.
Evet.
Ben eğittim onu abi.
Yiğit sunucu söyle hemen.
Sunucu 50 o da yanına git yapsana bana.
Yapamam şu an.
Neden?
Çok iyi aldık arkadaşlar.
Ya oyunda olduğu için yapamam.
Sunucu 50, sunucu 50.
60 64 6467.
Evet. Ah! Önüme geçti. Evet arkadaşlar, devam edelim. Öyle ki arkadaşlar bizi burada ya, çok iyi vurdum. Evet, mükemmel.
Geliyorum hemen. Hemen geliyorum.
Ah be. Ya çok kötü kaçırdım ya.
Ah, Nevada, yine Nevada'ya takıldık Salih. Takıldık ama olsun. Ah, yanlış yere attık bombayı. Bombayı yanlış yere aldık. Neden vurulmuyor? Allah Allah. Çelik yelek mi giyiyorsunuz arkadaşlar?
Evet abi.
Ha.
Alo.
Çok iyi vurdum.
Oo.
Harika, harika.
Aga be Fevzican nice çaldım.
Nazım abi senin ping var ya şu an.
Evet.
Yiğit geliyorum. İlk öldüm.
O Salih.
Haydi haydi.
Orada mı Salih? Niye vuramıyoruz ya?
Aga be.
Evet, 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 evet.
Ulan Fevzican, ulan Fevzican.
Ama hala akıllanmaya niyeti yok. Be, nasıl öyle oluyor ya? Nasıl vuramadım ya?
Salih bana ne dedi?
Ya ama abi ölmen gerekiyor artık ya. Nasıl bir sprey attın sana?
Aynen orta yanına.
Ha, kurşun kalmadı. Oğlum bütün herkesi ben öldürüyorum, sonra Nevada geliyor beni vuruyor ya. Böyle bir şey var mı ya?
Ben hala ısınamadım oyuna ya, bir saniye.
Şu kalanları ben temizleyeyim bari.
Tuzak mı kuruyorsun artık kardeşim benim?
Çok iyi.
Bıçtan sonra kendimi geliştirmeye
Bak önündeki
Ha.
karar verdim.
adamı vurmuyor, dönüyor beni vuruyor.
Evet.
İşte. Seni ne kadar sevdiğimi gösteriyor.
Arkadaş.
Salih abi.
Bir bakalım ya.
Aa, Bünyamin ilk defa birebir. İlk defa karşılaşıyoruz.
Kafadan.
Oh yeah. Geber artık.
İn aşağı, in aşağı.
<laughs>
Nevada, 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 Nevada.
Oha. Evet, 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 evet. Çok oldukça zevkli oyun arkadaşlar.
Çattı. Bravo.
Geliyorum arkadaşlar.
Bravo.
İntikam ateşi içerisindeyim. Bu bomba sizler için arkadaşlar. Sizlere ithafen.
İbo seni Yiğit kurtardı İbo.
Nasıl ya?
<laughs>
Nasıl onu vuramadım ya?
Oha nereden geldi Bünyamin? Orada yer yoktu ki lan.
Yandan geldim abi.
Tahtanın üzerine mi çıktı?
Evet abi.
Al o zaman, bu da benden. <laughs> İntikam. <laughs> Yemezler, gördün mü?
Ya nasıl bir aim var ya?
Oha ya. Nedir?
Fevzican'dan bahsediyor abi.
Fevzi, Fevzi, Fevzi.
Seni de vuramazsam artık Nevada ya. Hayret bir şey ya.
Abi Fevzi hepimizi alıyor ya. 30, baksana 36 9.
Abi bedava kill alıyor.
Ah be NAZOTTİ be.
O biraz üzücü.
Aa vurdum ya. Ya arkada.
Ah be.
Ah be.
Ah be.
Oğlum bana biraz fırsat verseydin ya.
Biri bıçak attı birine.
Nevada, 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 Nevada.
Ama intikamımı alırım.
Oha ya. Bünyamin'e karşı 3'e 2. Oo, oha. 3 kişi.
Fevzican geçemezsin oğlum beni.
Bu benim. Lider katilini öldürdük. Çok teşekkür ederim.
Hayır ya, yanlış tuşa bastım ya.
Aa. Herhalde ben sonuncu olacağım galiba ha arkadaşlar.
Ya işte böyle işte geliyor.
Ben olacağım ben.
Yiğit bize bıçak atıyor yani. Böyle olmaz.
<laughs>
Ama Salih abi böyle olmaz ki, sen de arkamızdan vuruyorsun. Hala yer o zaman.
Ah. Bünyamin yine arkaladı. Görüşeceğiz.
O havada uçarken headshot yemek isteyen kişi kimdi?
Ben.
Selamünaleyküm Bünyamin abi.
Aleyküm selam. Selamun aleyküm.
Fevzican sen de Fevzican.
Aleykümselam.
Helal olsun.
Evet arkadaşlar, şu anda hiç doğru düzgün kill alamadık ama arkalıyorlar hep bizi.
Abilerin gülü.
Birisini vurunca arkalıyorlar işte.
Abilerin gülü beni arkadan vurdu.
Tamam, ben şimdi göstereyim. Oo, intikam. Gördün mü Bünyamin?
Salih abi yap.
Adam.
Abi bir canla nasıl kurtuldun?
Yani bu da benim için. Olsun. Ah be, önüme niye
Bu da bizim
Aa!
çıktı?
intikamımız abi.
Önüme çıktı. Bir canlı artık al artık yani.
Tamam Nevada'yı aldım ya, o bana yeter.
Ya Yiğit.
Mermi bitti ya. Mermi bitti.
Gel Fevzican bıç. Gel. İnşaatın arka mahallesine gel.
Nevada en çok beni vurdu ha.
Hadi eyvallah.
Yuh.
Ama abi hayır ya.
Ya Fevzican ayıp yaptın kanka ya.
Evet. Gelin bakayım. Yuh be.
Abi o ne ya?
Yani. Evet. Oldukça zevkli arkadaşlar.
İntikam aldım. Ya gördüm onu, gördüm.
İntikam. Bu bomba sizin için.
Mük. Mük.
Ah. Dur da. <laughs> Salih iki defa vurdum seni bak.
NAZOTTİ ikinciye bana ölüyorsun ha. Üst üste.
Evet. Üst üste.
Aa.
İşte bu.
Hayır.
Geri döndüm.
Hayır. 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 Bıç kralına bıç attılar.
Oha arkada.
<laughs>
Ah be. Vermemem lazım.
Yiğit o ne lan?
C4.
C5 yazıyordu ama.
Of.
Aynı şey. Bünyamin abi yaptın ayıp.
Yiğit sana uçacağım artık.
Hadi.
Hadi bakalım. Yuh. Oraya kafadan mükemmel.
Yiğit sana ne kadar vurayım? 3 canın kalmış ya.
Evet. Oynayalım hadi. Kaçtı be.
Ya Salih abi salsana ya. Fevzican'a bıç atacağım.
Of.
Ah be, 11 can.
Nerede?
İnşaat.
Ah.
Açıl.
Öldün mü?
Açılır açılır yarimin gö.
Abi ya.
Ah.
Bekledim o kadar ya.
Bekleme, ben varım.
Fevzican iyi ki Deagle oynuyorum ben.
Ulan kendi silah. Oha ya. Bombayı patlattık.
Bak bak.
Oo, nasıl bir arada kaldım lan.
Ay beleşe bak. Beleşe bak beleşe.
Evet.
Salih abi çok güzel
Salih
Güzel gidiyoruz.
çalıyorsun abi.
abi beleş kill alırsın da böyle değil ya.
Güzel gidiyoruz. Yuh be.
Ha. Allah. Sıkma sıkma.
Zevk zevk.
Bak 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 ortaya alıyorlar. İbo nerede? İbo'nun internet çok kötü ya.
Evet.
Evet.
Geldi, arkadan vurdu bizi.
Nevada.
İyi başladık, kötü bitiriyoruz arkadaşlar.
Her güzel istikballer.
Ya sen hangi ara
Ne?
Oha ya.
Salih abi sen yayını kapat. Aa, İbo'yu çekmeyi unuttum.
Evet.
Yeter. Evet.
Kaybettik.
Hayır.
Neyse.
Aa.
Evet. Birinci oldu.
Kolaydı.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
İnşallah benim
Allah.
Hadi bakalım.
video çekmiştir.
Oo.
İnşallah video çekmiştir. Sonlara doğru bir sıkıntı yaşadık galiba.
Kim çekti? Video senin mi? Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Öldürme kilim 22. Bünyamin 21. Salihciğim. Evet, bizden bugünlük bu kadar.
Salih abi almış, Salih abi.
Zula'dan hoşça kalın diyoruz. Bir dahaki videolarımızda eğer beğendiyseniz tekrar sizlerle birlikteyiz.